Hepiniz hoş geldiniz. Bugün otonom sistemler için MATLAB, Simulink ve ROS Toolbox'ı beraber nasıl kullanabiliriz? Yeni başlayan ve az çok bilen mühendisler için demolarla birlikte anlatmaya çalışacağım. Şimdi ajandamızda ROS, MATLAB, Simulink'i beraber neden kullanmalıyız? ROS 1, ROS 2 konseptlerinden bahsedeceğim. MATLAB'le ROS'u nasıl beraber çalıştırıyoruz? Ondan bahsettikten sonra code generation yapma, generate edilmiş kodu gömme gibi kavramlardan bahsedeceğim. Bunlarla alakalı bir demo yaptıktan sonra bütün ajandayı özetleyip soru cevap kısmına geçmeyi planlıyorum. Şimdi en baştan başlayacak olursak aslında ROS'un açılımı Robot Operating System. Ama kendisi aslında bir operating system değil, yani Linux, Windows gibi bir işletim sistemi değil. Bir ara katman olarak geçiyor. Şöyle ki, şimdi burada application layer'ım var. Application layer benim MATLAB'imin, Simulink'imin bulunduğu bilgisayar. Yani benim şu an kullandığım bilgisayar. Communication Layer dediğimiz TCP/UDP ile işte gerçek bir makine ile haberleştiğim communication katmanı ve middle layer'da bu ikisini haberleştirdiği, bana asıl ROS'un işine yarayan kısmı aslında burası. Benim kendi bilgisayarımla gerçek bir sistemi haberleşmesine yarayan, bu bir işte sensörler olabilir, aktüatörler olabilir. Bunların haberleşmesini sağlayan bir yapı diyebiliriz aslında. Bir de yeni olarak ROS2 diye bir kavram var. O da şöyle ki aslında DDS ve RMW diye iki tane terimle birlikte. Onlar da şunlar. Application layer'ım değişmiyor. Benim kendi bilgisayarım. Burada Communication Layer'da ROS2'yi ROS2 yapan en önemli kısımlardan birisi DDS. O da Data Distribution Service diye açılıyor. Bu da aslında temelde gerçek zamanlı dağıtık servis tabanlı mimari üzerinde çalışıyoruz. Yani bunu bir havuz gibi düşünebilirsiniz. Benim topic'lerim yayınlanıyor. Yayınlanan topic'ler sanki bir havuza paylaşılıyor ve bağlanmak isteyen subscriber'lar da o havuzdan verileri çekiyorlar. Master olmamasının sebebi, ROS'ta bir master var, core. O core'u başlattıktan sonra core'dan dağılıyor. Ama burada bir core'a ihtiyaç olmadan bütün node'lar birbirleriyle haberleşebiliyorlar. Bu sayede daha güvenli ve daha hızlı yapabiliyoruz işlerimizi. Tabii ROS2 ile DDS'in haberleşebilmesi için bir implementasyon var. O da az önce bahsettiğim RMW. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Şimdi genel bir yapıya bakacak olursak aslında şöyle çalışıyor. Benim gördüğünüz gibi 3 tane node'um var. Bu node'lar bir sensör verisi olabilir, bir aktüatör olabilir, fark etmez. Node'larımdan işte bazıları publisher, bazıları subscriber oluyor. Şimdi publisher burada fark ettiyseniz bir mesaj yayınlıyor ve yayınladığı mesaj bir topic'te barınıyor. O topic'te bağlanmak isteyen subscriber'lar o topic'e gelip bağlanıyorlar ve işte atıyorum publish edilen mesaj aslında bir odometri verisi olsun. O odometri verisine isteyen kişi istediği zaman gelip bağlanabiliyor ve robotun o anki durumunu öğrenebiliyor ya da kamerasının işte 3. saniyede, 8. saniyede ne gördüğünü öğrenebiliyor.
Bir de service diye bir kavram var. Service da şöyle ki, şimdi mesajlar, normal MSG uzantılı yazdığımız şeyler, publisher sadece mesajı yayınlıyor ve gerisiyle ilgilenmiyor. Ama service dediğimiz şey, ben anlık olarak eğer bir şey öğrenmek istiyorsam, diyelim ki bu bir sıcaklık verisi olsun. Ben anlık olarak şu an sıcaklığın kaç olduğunu öğrenmek istiyorsam service kullanıyorum. O da şöyle ki service'ın server'ı var, bir de client'ı var. Client server'dan bir istekte bulunuyor, request, ve bir cevap alıyor, response, ve bu sayede sıcaklığı soruyorum ve sıcaklık bilgisi bana geri dönüyor. Bir de burada görmediğimiz action kısmı var. Action dosyaları da bunlardan daha farklı olarak service'ın biraz daha uzun hali gibi düşünebilirsiniz. O da artık daha uzun, ara ara takip etmek isteyeceğim, belki yanlış olursa sonlandırabileceğim ve aksiyon aldığım kısımlar aslında. Yani robot kolun pozu böyle olsun, işte 5 saniyede bir böyle yapsın gibi artık sürekli aksiyon aldığım, ara ara izlediğim ve iptal edebildiğim bir yapı diyebiliriz. Bunların zaten içeriğine birazdan gireceğiz. Şimdi desteklerinden bahsedeyim. MATLAB Simulink burada bize ROS kullanırken ne gibi destekler sağlıyor? Şimdi ROS ekosistemindeki yardımcı araçların çoğu büyük ölçüde Python kullanıyor arkada. Dolayısıyla Python tabanlı olduğu için bizim Python'a ihtiyacımız var ve kendi yüklediğimiz işte 3.8, 3.9 gibi versiyonları kolay bir şekilde ben buraya lokasyonunu vererek implement edebiliyorum. Yani arkadaki library'leri kullanırken bir sıkıntı çekmiyoruz burada. Az önce bahsettiğim işte ROS Middleware RMW yazan kısımda benim DDS ile ROS 2'min haberleşebilmesi için bir implementasyon. Bunu da buradan istediğimiz firmaya girebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi aslında DDS ve ROS'un arasındaki aslında haberleşebilmeleri için bir katman RMW. Burada DDS ile beraber aslında bazı farklılıklar geliyor. Örneğin diyelim bir subscriber bir veriyi merak ediyor. O topic'e bağlanacak. Ancak o topic'e bağlanmak istediğinde o verinin kopyası üretiliyor ve gösteriliyor. Başka bir subscriber bağlanmak istediğinde aynı verinin yine kopyası üretilip ona gösteriliyor ama bu memory'yi şişiriyor. Dolayısıyla zero copy communication dediğimiz şey aslında bu oluyor. Sizin veriniz sadece bir yerde barınıyor, linkleniyor ve artık ulaşmak isteyen subscriber direkt linkli adrese gidip öğrenip geri geliyor. Ve bu sayede memorim artmamış oluyor ve daha hızlı ulaşım sağlamış oluyor. Burada farklı DDS firmalarının desteklediği RMW implementasyonları da mevcut. İstediğinizi seçebilirsiniz. Burada sunumdaki çoğu şeylerin linkini koydum. Elimden geldiğince sunumu isterseniz sonrasında paylaşabilirim ve siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi Simulink'te 64 bit integer desteği geldi. Bu da şu demek oluyor. Normalde MATLAB double'da çalışan bir yazılım dili. Ancak bu işte bizim elektronik kartımıza göre Problem çıkartabilir. Yani biz bütün her şeyi double'ı tutmak memorimi şişirebilir. Dolayısıyla 64 bitle çalışmak istiyor olabilirim. ROS, ROS2'de de Simulink'te şu an bu desteğimiz geldi. Aynı şekilde Docker imajımız var. Yani siz işletim sistemi bağımsız herhangi bir makinede, herhangi bir elektronik kartta algoritmanızı koşturmak istiyorsanız bunu Docker imajımız mevcut burada. Yine altta da ROS ve ROS2 yazan linklerimiz, işaret takibi yapan bir robotun demosunun Docker hali mevcut. İsterseniz ona ulaşarak da örneği inceleyebilirsiniz. Şimdi ROS Toolbox'a genel olarak şöyle bakacak olursak 3 farklı şey anlatacağım aslında. ROSBag tarafımız var. Veri kaydını aldığımız kısım, yani offline analiz diyoruz. Canlı prototipleme kısmımız var. Bir de bağımsız olarak C++ düğümü ürettiğim bir 3 aşamalı köprü düşünebilirsiniz. İlk başta ROSBag ile başlayabiliriz. ROSBag aslında şu demek oluyor. Solda benim MATLAB Simulink barındıran kendi bilgisayarım var. Burada ben algılama, planlama, karar verme gibi gibi algoritmalarımı koşturduğum kısım. ROS ROS2 de burası bir simülatör olabilir ya da gerçekten bir turtle bot, gerçekten bir araba, gerçekten bir denizaltı olabilir, fark etmez. Görevini, misyonunu yerine getirdikten sonra içerisinde bulunan sensör ve aktüatörleri ben misyon boyunca, işte bag kavramı oradan geliyor. Bunu bir uçaktaki kara kutu olarak düşünebilirsiniz. Kara kutuya kaydediyorum ve misyon sonunda artık time bazlı, yani 3. saniyede benim kameram ne görmüş, odometrim neymiş, işte point cloud, lidardan gelen verim neymiş, hepsini ben gözlemleyebiliyorum, görselleştirebiliyorum. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bakın MATLAB'de yapmak istersek eğer ROSBag diyorum. Buna bir isim koyuyorum. TurtleBot3.bag diyorum ve hangi topic'i ben çantama doldurmak istiyorum? Kamera verisini. O yüzden burada topic diyorum ve kamera verisini seçiyorum. Bunu da read messages deyip artık çantama kaydettiklerimi okuyorum. Simulink yapmak istersem aynısını ROSBag bloğum var. ROSBag bloğuna topic'i giriyorum. Read image diyorum. Görüntüyü okuyorum ve o okuduğum görüntüyü de to video display bloğuyla gösteriyorum. Bunun asıl güzel yanı, az önce de bahsettiğim gibi, bütün her şeyin bir time series olması. Yani ben zaman dilimi içerisinde bütün sensörlerimi gözlemleyebiliyorum. Şimdi ROSBag Viewer'dı eskiden ismi. Burada gördüğünüz gibi. Artık Data Analyzer, ROS Data Analyzer oldu. Burada 2024B ile beraber Map ve Marker diye iki tane yeni özelliğimiz geldi. Burada az önce bahsettiğim gibi bakın hem sol üstte kamera görüntüm var. Velodyne Points dediği 3 boyutlu lidarımın görüntüsü. İşte GPS dediği benim işte az önce bahsettiğim yeni gelen uygulamalardan map benim konumumu haritada enlemsel ve boylamsal şekilde oturtturuyor ve gösteriyor haritada. Gibi gibi böyle hangi sensörleriniz varsa o topic'leri burada görebiliyorsunuz. Şimdi örneğe bakacak olursak bakın ben burada kaydettiğim bir çantayı açacağım şimdi.
Bakın, burada localhost dedim. Kendi hostuma ve portuma bağlandım. Ve burada şimdi başlatıyorum. Başlattıktan sonra kamera, iki boyutlu lidarım ve odometri verim akmaya başlıyor. Ve ben bunları misyon boyunca gözlemliyorum, analiz edebiliyorum. Başka bir çanta örneği açayım. Burada da 3 boyutlu lidarım ve kameram var. Burada bir diğer güzel özellik sağ altta gördüğünüz tag kısmı. Tag kısmı sayesinde ben artık bookmarklayabiliyorum. Ne demek oluyor bu? Yani ben burada mesela şu an kameram ve lidarım, sensörlerim yol görüyor. Beyaz araba görüyor ya da işte U dönüşü tabelası görüyor gibi bunları etiketleyebiliyorum. Bu bana ne sağlıyor? Düşünün ki çok uzun bir misyonunuz var. Saatler süren bir misyon. Ve ben bunları ROS Data Analyzer'da açtığım zaman misyonda o işte gözlemlemek istediğim, işte hata olan, merak ettiğim herhangi bir tarafı açmak istediğim zaman onu bulması çok zor oluyor. Dolayısıyla ben bunu etiketlediğim için ben ve bunu hiç bilmeyen takım arkadaşlarım da dahil olmak üzere direkt olarak beyaz arabanın olduğu yere, direkt olarak o tabelanın olduğu yere gidebiliyorlar. Ya da direkt özel olarak sadece point cloud verisindeki işte beyaz arabaya gidebiliyorlar gibi gibi böyle etiketleyebiliyoruz verimizi. Şimdi map üzerinden az önce bahsetmiştim. Sol altta gördüğünüz topic'lere ben artık mesaj yayınlayabiliyorum. Bu sayede sağ tarafta gördüğünüz görselleştirme geliyor. Yani artık benim robotumu dünya üzerinde haritada nerede olduğunu enlemsel ve boylamsal bir şekilde de görselleştirebiliyor oldum. Bunları export ederken, dışarı aktarırken topic'leriyle beraber aktarabiliyorum. Eğer bookmarkladıysam, etiketleme yaptıysam etiketleriyle beraber bir bag dosyası ya da mcap dosyası formatında dışarı aktarabiliyorum. Peki MCAP nedir? MCAP de aslında ROSBAG'in modern hali. Daha hızlı yazabiliyor. Kesintiye dayanıklı, kendi kendine yeten tek bir dosya aslında. Bunu yapmak için de storage format diyorum. MCAP diyorum. Sağ üstte gördüğünüz gibi. Bunu MCAP dosyası olarak kaydedebiliyor. Şimdi ben algoritmamı bulutta koşturmak istiyor olabilirim. Burada örneğin işte Amazon servisinde ben kendi dosyamı, kendi algoritmalarımı bir Docker container haline getirip bir serviste de bir bulutta da koşturabiliyorum. Alta linkini koydum. Dilerseniz siz de deneyebilirsiniz. Aynı zamanda timetable desteği de geldi. Bu şu demek oluyor. Bizim az önce Data Analyzer'da o görsel arayüzde yaptığımızın aynısını ben MATLAB'de de sağda gördüğünüz arayüzde gözlemleyebiliyorum. Yani topic bazlı ben işte encoder verisini saniye saniye, salise salise bu şekilde gözlemleyebiliyorum. Şimdi ikinci kısma gelecek olursak ROS Network. Bu da prototipleme için kullanılıyor. Ne demek? Yani benim elimde gerçekten bir robot var, bir ürünüm var, prototipim var.
Ben bu prototipi simülatöre koyacağım. Gerçekten bir senaryo yazıp oynatacağım. Yani gerçek hayatta deneyemiyor olabilirim. Gerçek hayatta denemek çok riskli olabilir, çok maliyetli olabilir. Benim prototipimi olduğu gibi Gazebo'ya aktarmamı sağlıyor ve bu Gazebo ortamını da dilediğim senaryoyu koşturup sonrasında gerçek hayata aktarmamı sağlıyor aslında. Şimdi şöyle, aslında eskiden message object olarak geçen, şimdi ise data formatı structure olan bir yapıdan bahsediyoruz aslında. Şöyle ki benim mesajlarım artık gördüğünüz bu özellikleri struct olarak barındırıyor. Bu bize ne sağlıyor? Bakın, her mesajımın aslında bir header'ı var. İşte burada gördüğünüz time increment, scan time gibi farklı farklı laser scan olduğu için mesela scan time, range min, range max gibi özellikleri var. Her mesajın kendine özel başka parametreleri oluyor ve dolayısıyla onları struct formatında barındırmak daha az yer tuttuğu için memory bakımından daha sağlıklı oluyor, daha ulaşılabilir oluyor, daha hızlı ulaştığım için de aslında daha hızlı aksiyon alabiliyorum. Gecikmelerden kaçmış oluyorum. Prototipleme kısmı dediğimizde aslında bu şekilde. Bakın, benim gerçekten gerçek hayatta böyle bir robotum var. Ben bunu alıyorum, Gazebo'ya koyuyorum. Bir publisher belirliyorum, subscriber belirliyorum ve diyorum ki bakın, burada publisher'da bir şey publish ediyorum. Nedir o? Eksi pi bölü 12 değerini basıyorum. Robot kolunu kaldırıyor. Subscriber'da kameranın topic'ine subscribe oluyor ve robot kolunu kaldırdıktan sonra benim kameram ne görüyormuş? Ben bunu görselleştirebiliyorum, görebiliyorum. Şimdi biz ROS 1'de ve ROS 2'de bunu nasıl yapıyoruz kodda? Ona bakalım. Şimdi bakın, burada setup'ta ben direkt ROS init, initialize'ın kısaltması init diyorum. IP adresini veriyorum, bitiyor direkt. ROS 2'de birazcık daha farklı. Domain ID veriyorum. ROS 2 node diyerek ROS node'larımı tanımlıyorum ve setup işlemi tamamlanmış oluyor aslında. Sense kısmına gelince de artık ben publisher'larımı ve subscriber'larımı tanımlayacağım. Diyorum ki işte odometri verim subscribe olacak. Publisher işte velocity verimi publish edeceğim ben ve bunları vel messages'a tut. ROS 2 tarafında da aslında neredeyse aynı şeyleri yapıyorum. Sadece hangi node'lara yaptığımı söylüyorum. Node 1'e odom olsun, node 2'ye velocity olsun gibi söylüyorum ve syntax'ı biraz değişmiş oluyor sadece. ROS 2 subscribe, ROS 2 publisher diyor. Process kısmında da artık burası tamamen size kalmış. Robotunuza ne yaptırmak istiyorsanız onun kodunu yazıyorsunuz. Ve az önceki örnekten gidersek mesela kontrol kısmında da işte ben diyorum ki açısal hız ver, doğrusal hız ver, kolunu kaldır gibi gibi burada bazı kontrol algoritmaları yazıyoruz. Visualize kısmında da artık ben bunu ne kadar zamanda yapması gerekiyorsa ya da neyi gördüğünde misyonu bitiyorsa bu while döngüsü içerisinde sürekli olarak bu süreci görselleştiriyor ve sürecin tamamlanana kadar devam ediyor. ROS Toolbox kullanırken Simulink kullanmak zorunda değiliz.
Burada Unity, Carla, Omniverse gibi farklı farklı oyun motorları da kullanabiliriz. Unreal Engine gibi. Bu motorları kullanarak da farklı görselleştirmeler yapabiliriz. ROS ve ROS2 olarak birçok desteği mevcut ve çok güzel entegre bir şekilde çalışabiliyorlar. Header blok desteğinden bahsedeyim. Şimdi burada Header Assignment diye bir bloğumuz var. Bu da aslında şunu sağlıyor. Burada her header'ın bir işte timestamp'i, frame ID'si oluyor ve burada ben bus'lara dağıtıyorum. Ayrı ayrı mesajlara bus'lar aracılığıyla dağıtıyorum. Buradaki asıl güzel olan şey şu. Ben elimle kodluyor olsaydım her mesajın bir header olduğu için elimle gidip teker teker hepsinin işte diyelim bir yanlış yapmaya da bir şey düzeltmem gerekiyorsa teker teker gidip o işte diyelim ki frame ID'sini değiştireceğim. Frame ID'sini silip işte doğru olanı yazacaktım. Ve bunları teker teker işte 30 tane varsa 30 kere, 80 tane varsa 80 kere yapmak zorunda kalacaktım. Ama buradaki güzellik şu. Ben buradaki frame ID'yi ve timestamp'i değiştirdiğim zaman zaten ben dağıttığım için hepsi doğru ve senkronize bir şekilde çalışmış oluyor ve bana bayağı bir kolaylık sağlıyor. Şimdi Simulink'in içerisindeki ROS ve ROS2 olarak desteklerine bakalım. Hangi bloklarımız mevcut? İşte bu boş mesaj yaratabiliyorsunuz, service çağrısı yaratabiliyorsunuz, LiDAR gibi, kamera gibi sensör verilerini okuma yazma yapabiliyorsunuz. Klasik publish, subscribe bloklarımız mevcut. Az önce anlattığım rosbag bloğumuz mevcut. ROS2'ye geldiğimizde de birkaç farklı blok ekleniyor aslında. Onlar da işte send service request, receive service request. Bunlar da aslında servisleri çağırıyor ama yalnızca servisi çağırmak için de değil. Simulink modeli içerisinde bir servis sunucusu barındırmış oluyorum aslında ben. Ve bir istek geldiğinde yanıt üretmek artık benim için mümkün oluyor. Sunumun başında bahsetmiştim ya, ben anlık olarak mesela sıcaklığı merak ediyorum. Ya da odometri verisini atıyorum. Resetlemem gerekiyor o anda. Bunun için belki de gidip kendi elimle bir şey yapmama gerek yok ya da işte durdurup tekrar başlatmama gerek yok. Ben servisime bunu yazdığım zaman ve o simülasyon koşuyorken bir servis barındırdığım için kendi kendine zaten bunu yapabiliyor oluyor. Diğer bloklarımızda send action goal, monitor action goal, cancel action goal. Bunlar da uzun süreli geri bildirim aldığım, gerektiğinde iptal edebildiğim görevler için kullanılıyor. Bir diğer özellik de QoS policy'ler. QoS dediğimiz şey aslında Quality of Service. Yani her mesaj artık bir bu sağ altta gördüğünüz şekilde depth, reliability, durability, deadline, lifespan gibi parametreler barındırıyor. Ve bu her publish, subscribe, service, action hepsi bu bloklar içinde maske olarak eklenmiş durumda ve siz bu parametreleri ayarlayabiliyorsunuz. Bu da aslında bana şunu sağlıyor. Ben işte mesajım ulaştı mı, öldü mü, işte yaşam süresi mi bitti, kayboldum gibi gibi şeyleri monitör edebiliyorum. Ya da bunu raporlatabiliyorum. Birazdan bahsedeceğim.
Şimdi custom mesaj diye bir kavram var ROS'ta. Bunu da ne zaman kullanıyoruz? Bazen standart mesajlar bizim işimize yaramayabiliyor. Onları özelleştirmemiz gerekebiliyor. Bunun için kendi tanımladığımız, kendi paketlediğimiz, kendimizin işte ROS alanına mesaj tipi olarak eklediğimiz tamamen özelleştirilmiş mesajlar. Bunlar da içerisinde MSG uzantılı, SRV ve Action uzantılı dosyalar barındırıyor. Bunlar da ne demek? Aslında sunumda bahsettim. Yine aynı şeyler. MSG uzantılı şeyler tek yönlü topic verisi. Publisher topic'e mesajı akıtır ve bağlanmak isteyen subscriber'lar gelip bağlanır. SRV uzantılı dosyalarımız anlık bir veri görmek istediğim zaman istek ve yanıt olarak çalışır. Action'da ben artık uzun süreli bir hedefim var, görevim var. Ara ara bunlardan geri bildirimler alıyorum ve bir sonuca ulaşmak istiyorum. Bunun için yazdığım dosyalar. Şimdi az önce bahsettiğim QoS Events'ten bahsedeyim. Şöyle ki aslında ben burada bütün mesajlarımın Quality of Service'larını inceleyebiliyorum, monitör edebiliyorum. Ama yalnızca monitör etmek de değil, bu özellikler çalışma sırasında ihlal ediyor mu, etmiyor mu, belirli eşik aralıklarını aşıyor mu, aşmıyor mu gibi şeyleri bu MATLAB'e raporladığı için ben artık bunu biliyor oluyorum. Yani benim mesajım kayboluyor ama neden kaybolduğunu bilmiyorum gibi sorunlarda ben QoS'i ayarladığım için uygun bir şekilde zaten bana nerede kaybolduğunu raporluyor ve ben mesajımın nerede kaybolduğunu görebiliyorum gibi bir özellik. Şimdi ROS2'nin Network Analyzer uygulamasına bakalım. Network Analyzer'da 2024B'de gelen yeni bir özellik. Ben işte bir simülasyonum var. Gazebo ortamıyla beraber koşturuyorum. Ama görsel olarak da ben nasıl bir ağ yapısı oluşturduğumu görmek istiyorum. Bunun için çok güzel bir uygulama. Şöyle direkt demo üzerinden göstereyim. Bakın, sol tarafta benim ROS2 Network Analyzer'ım var. Sağ altta Simulink modelim koşuyor. Sağ üstte gördüğünüz şey bir labirent var. İşaretçiler var. Turtle botu tamamlamaya çalışıyor görevini. Ve ben burada bakın sol üstte işte Node, Topic, Service, Action diye kaçar tane node'um varmış, kaç topic'im var. Bunların hepsini görebiliyorum. Ayrıca hemen devam edelim. Ayrıca tıkladığım zaman o yapılan bağlantıyla alakalı bakın sol altta bu subscriber mı publisher mı? İşte node'un ismi ne? QoS'teki işte history depth gibi parametrelerin nasıl ayarlanmış gibi bilgilere ulaşabiliyorum. Dilersem yukarıda filtre kısmından filtreleyip sadece topic'leri, sadece servisleri ya da sadece ölen verileri gibi böyle filtreler yapabiliyorum. Dilersem sağ yukarıdan layout kısmından görünüşü tamamen değiştirip daha kolay, daha okunabilir bir görüntü yaratabiliyorum. Ve en sonunda da bu şemayı bir görüntü olarak, image olarak dışarı aktarabiliyorum.
Şimdi deployment kısmına geçelim. Deployment kısmı da aslında bildiğiniz gömme işlemi. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir ROS node generation yapıyoruz. Ve artık benim kendi bilgisayarımmış, başka sistemmiş, bunların hepsinden kurtulup kendi kendine çalışabilen bir C++ node'u üretmiş oluyoruz. Artık sistem bağımsız, arabanın ECU'suna da koysanız, uçağın görev bilgisayarına da koysanız fark etmez. Burada yazdığınız algoritmayı artık çalıştırabiliyor oluyorsunuz.